İkinci ders. Kainatın alemleri, envaları ve unsurları öyle birbiri içine girift olarak girmiştir ki, kainatın heyet-i mecmuasına malik olmayan bir sebep, hiçbir nev'ine, hiçbir unsuruna hakiki tasarruf edemez. Adeta ismi ferdin cilve-i vahdeti, bütün kainatı bir vahdet içine almış, her şey o vahdeti ilan ediyor. Mesela bu kainatın lambası olan güneşin bir olması, umum kainat birinin olmasına işaret ettiği gibi, zi hayatların çevik ve çalak hizmetçileri olan hava unsuru bir olması ve aşçıları olan ateş bir olması ve zemin bahçesini sulayan bulut süngeri bir olması ve umum zi hayatın imdadına yetişen yağmur bir olması ve her yere yetişmesi ve ekser hayvanat ve nebatat taifelerinin her birisi umum zemin yüzünde serbest yayılmaları, vahdet-i nev'iyeleri ve meskenleri bir bulunması, gayet kat'î bir surette işaretler, şehadetlerdir ki, meskenleriyle beraber umum o mevcudat, bir tek zatın malı olduğuna delalet ederler. İşte buna kıyasen, bütün kainatın böyle birbirine girift olan envaları, mecmu kainatı öyle bir kül hükmüne getirmiştir ki, icat cihetiyle tecezzi kabul etmez. Umum kainata hükmü geçmeyen bir sebep, rububiyet cihetiyle ve icat keyfiyetiyle hiçbir şeye hükmedemez ve bir tek zerreye rububiyetini dinlettiremez.